Ben yine bir oyuna girdim ama şeker dünyası diye geldim. Böyle tipler var karşımda. Bunlar kim ya? Siz kimsiniz acaba?
Ben büyücüyüm. Sen nereden geldin buraya ya? Burasının yolu gizlidir.
Bilmiyorum ki. Oyuna tıkladım, buraya giriş yaptım. Güzel bir oyuna benziyor. Oynamak istiyorum. İzniniz varsa oynayacağım.
İlk önce prensesten izin almalısın yoksa bu oyun oynayamazsın.
Tamam alalım ya. Yandaki mi? Ana tipe bak. Siz misiniz prenses acaba?
He, benim prenses. Bu oyunun prensesi benim.
Anam o ses nereden geldi? Sizden mi çıktı ya? Nasıl bir sestir bu? Neyse oyununuzu oynayabilir miyim acaba? Çok güzele benziyor.
Oyunumuzu oynayabilirsin. Parkuru hızlı bir şekilde bitir ve bu oyundan çık. Ben prensesim.
Çok güzel bir prensessiniz. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Nasıl seslerdi onlar? Seslere bak, nasıl görüntülerdi onlar. Doğru ev seç ve korumaları geçmek için şekeri bul diyor. Oh canım. Ana malzemem olmadan nasıl lezzetli ikramlar yapabilirim diyor. Aha vallahi yandım ha. Şimdi bu kapıdan geçtim. Bu kapı da yanlışmış. Bak bu oyunda da sürekli alttan bir şey çıkıyor. Buradan geçtim. Aa doğru kapıyı bulmuşum. Yeşil kapı doğru kapı arkadaşlar. Sizler de geçebilirsiniz yeşil kapıdan. Ana adamın yanında petler var. Benim niye yok ya? Ben fakir miyim? Son anda dokundum. Neredesin? Aa kupanın içine girdim. Biraz da hikayeli mi bu oyun ya? Sanırım tüm şekeri Bayan Spermplubs havuza götürdüler. Oraya hızlı gitmeliyiz. İngilizcem çok iyidir arkadaşlar.
Bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Aha hızlandım vallaha. Şöyle hızlandığı zaman yandaki efektler çıkıyor. Çok hoşuma gidiyor ya. Aa bayan ne haber? İyi günler dilerim. Lollipop ya, bunlar devasa lollipop. Aa yavaşladım. Buradan da buraya geçtim. Hadi hızlı bir şekilde bitirmem lazım oyunu. Şekerler eriyecek yoksa ya. Bana dediler ki oyunu bitirmezsen şeker alamazsın. O yüzden oyunu bitirmem lazım. Misal girdiğim bu ev şekerdenmiş. Aha anam kurabiye veriyor. Haha beni rahatsız etme. Sadece zehirli kurabiyeler pişiriyorum. Aa ver bir tane yiyeceğim. Zehirli olsun yiyeceğim ya. Neyse yemedim. Kandırdım arkadaşlar, dedim ki yerim derim kaçtım. Şurada koltuk var, otur koltuğa, oturamadım. Bu kapıdan geçemiyoruz mu? Geçemedik. Aa büyücü yine burada.
Görünüşe göre haklıymışım. Şeker Mr. Scarple'ın evine götürüldü.
Onun yanına gideriz biz de ya. Bu şekeri kim çaldı ya? Etrafta binlerce şeker var. Biz bir şekerin peşine düştük. <laughs> Olsun. Şeker severim. Aha yine burada be.
Bence bu reçel ve jöle zehirlidir. Dokunma ona.
Beni uyardı. Yerdeki şeker ve... Aha vallahi zehirliymiş. Adamı dinlemedik. Buraya geldik. Ben checkpoint almamış mıyım? Arkadaşlar checkpoint almamışım. Buradaki nerede? Ha burada aldım. Tam 7. seviyeye geldim. Tamam.
Oğlum sakin ol lan.
Şimdi buradan içeri gir. Aha buraya geldik. Tamam. Reçellere dokunma demişti. Buradan yeni bir checkpoint'i de aldım. 9. seviyedeymişim şu anda. Aha burada çekyat var. Çekyattan atlayamıyor mu? Yok atlayamadım. Kapıdan geçeceğim. Koca kapıyı görmüyorsun Onur ya.
Kör gözünü.
Koca kapı var orada. Şimdi geldik buraya. Lollipoplar var. Lollipoplardan böyle geçerim. Hiç zıplamama gerek yok. Kendi eforumu sarf etmeme gerek yok.
Tamam, buradan böyle. Buradan böyle. Aha, ne diyor burada?
Kalenin içinde kimseye izin yok. Geldiğin yerden geri dön.
Burada da herkes de bir atar. Bir şey.
Ben de böyle bir delikanlıyım, anlatabiliyor muyum?
Ana kapı kilitlendi. İçeri başka bir yol bulmalıyız.
Başka bir yol bulmalıyız derken bunun üstünden gideriz. Bunlar havada duruyor. Evet. Tamam, böyle giderim ben ya. Aha, checkpoint'imi de alayım buradan. Çok güzel. Sarmaşıklardan yukarı çıkarım. Çıktım. Aha, büyücü yine burada.
Kaleye girelim ve kral şekerini durdur.
Bunu kim Türkçe'ye çevirdi ya? Hep yalan yanlış şeyler. Türkçe böyle bir şey mi? Şimdi yerdekilere dokunmayacağız. Çünkü dokunursak vallahi zehirleniriz. Zaten zehirli kurabiyeler, zehirli şekerler, her şey burada zehirli. O yüzden bir şey yemiyorum.
Aman tanrım, şu korkunç farelere de bak.
Aha, girdim içeri. Zindana git dedi orada. Girmeyi başardım.
Kral Şeker bizi zindana kilitledi. Bir çıkış yolu bul.
Şimdi zindana kilitlenmişiz arkadaşlar. Buradan bir çıkış yolu bulacağım. Çıkış yolu buradadır herhalde. Buradan git. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Buradan içeri girdim.
Sanırım yukarıdaki kapı yüzeye geri dönüyor. Acele edelim.
Kapandığı zaman hızlı bir şekilde geçeceğim. Hop. Hızlı bir şekilde açıldı he. Geçer miyim? <laughs> Niye beklemedin? Aha, burası yandı yine. Anam. Bekleyeceğiz mecbur. Bak şimdi yansın. Durdu. La bunlar ne yapıyor böyle? Tamam, geçtim. Lan ne oldu? <laughs> Dalga mı geçiyorsun ya? Kapan. Geçtim. Çok güzel. Checkpoint'imi de alayım. 18. bölgeye gelmişim. Hangi ara geldim? Buradan tahtaların üstünden. 19 oldu. Kapıdan giriş yaptım. Ya Allah dedim. Girişimi yaptım kapıya. Burada çatallar var. Çatalların üzerinden mi gideceğiz? Nereden gideceğiz? Çatalların üstünden mi gidiyoruz? Yok. Çatallara dokunmayacağız. Orada bir şey var ha. Bak böyle zıpladım zıpladım. Şuraya gel. Bu köşeden geçerim. Checkpoint'imi de alırım. Profesyonel oyuncu onurum ben be. Buradan da geçtik, bitirdik.
Kralın kalbini ısıtmanın bir yolunu bulmalıyız. Böylece tekrar iyi olabilir.
Kralın kalbini yumuşatacakmışız. Anam, kralın ağzına girdim ben. Nasıl kalbi yumuşayacak bunun? Herif yedi beni.
Oh canım, kral bizi yedi. Kaçmanın bir yolunu bulalım.
Kral bizi yemiş. Kralın da her tarafı şeker. Çok güzel bakmış içine. Midesi çok güzel. Buradan zıplayacağım. Tamam. Buradan da böyle. Aha, vallahi yandım. Yanlış yaptım ya. Lan dokunmuyorum arkadaşlar ya. Bir saattir buraya dokunuyorum. Tamam, buradan geçtim. Checkpoint'imi aldım. 26. bölgedeyim.
Buralar hızlı.
Vay canına, sanırım kralın kalbi gerçekten donmuş. Çözmek için kalbe dokun. Belki bu onu tekrar iyi yapar.
Bir insanın kalbine dokununca niye iyi olsun ki? Kalbine nasıl dokunacağım? Aha. Dokunuyorum. İyi olun lütfen. Aha, kalbinin içine girdim. Arkadaşlar kralı iyi yaptık. Şu anda herkes güzel bir şekilde burada. Bakalım kral ne diyor?
Bana yollarımın hatasını gösterdiğin için teşekkürler. Bu şekeri Sakız kasabası halkına geri vermeye karar verdim.
Arkadaşlar kral iyi bir adam oldu. Bizim sayemizde. Bakalım bu kadın ne diyor?
Seni durdurmaya çalıştığım her şey için çok üzgünüm. Özel olarak bazı kurabiyelerin tadını çıkar. Merak etme, zehirli değiller.
Parkuru bitirdik. Kısa olsa da güzel bir parkurdu. Oyunun linkini açıklamalar kısmında bulabilir. Böylelikle sizler de oynayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın. Arkadaşlar nasıl oldu bilmiyorum ama ben hapise düştüm. Son hatırladığım şey bir yaşlı kadını karşıya geçiriyordum. Beni niye hapise attılar ben anlamadım. Hapishane arkadaşımla beraber burada çift kişilik ranzada kalıyoruz. O altta yatıyor, ben üstte yatıyorum. Günler geçmek bilmiyor. Mapus hayatı çok kötü. Tam 2 dakikadır hapishanedeyim. Günler geçmek bilmiyor gerçekten. Bence bu 2 dakika bana yetti hapishanede kalmak için. Ben işlemediğim bir suç için yatamam. Öyle prensiplerim var ve bu hapishaneden kaçacağız. Sen de kaçmak istiyor musun? Ben nasıl kaçacağımı bilmiyorum.